Arkadaşlar yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yeni güncellemeyi tanıtayım. Şu anda bakın arkadaşlar. Şu anda Gray açılıyor diyor. Buradan hangisini seçerseniz, Genie mi, mister P mi, Sprout mu seçerseniz. Ben burada mister P'yi seçmeyeceğim. Tabii ki de arkadaşlar ben burada Gray'i seçiyorum. Çünkü çok güçlü bir karakter. Size göstereyim nasıl oynandığını. Bu arada arkadaşlar video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bakın nasıl vuruyor. Nasıl vuruyor acaba? Hmm. Arkadaşlar bakın Hiperi ne yapıyor? Arkadaşlar Mehmet Emir ağzını şimdi. Arkadaşlar Mehmet Emir'in videosunu unutun. Çünkü hep bana saygısızlık yapıyor arkadaşlar. Çok kötü videolar çekiyor. Arkadaşlar bu arada şu robot var ya çok e, canı var. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir anda buraya geçtik. Bakın arkadaşlar. Burada kalkanımız var. Tamam arkadaşlar. De- devam edebiliriz arkadaşlar. Çıkalım şimdi. Şimdi arkadaşlar e, Mortis'i kastım. Ama hmm, iki yüz kırk kupaya düştü. Bu arada Gale bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar Gale'im var.
Hold on to your hats.
Elmasla açtım.
I'm a coming, I'm a coming.
Şimdi arkadaşlar Gale'ı tanıtayım. Ee, Gale kar, hiper şarjı kar fırtınası arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmet Emir'in ağzına tükürün. Çok kötü videolar çekiyor. Ay, iyi videolar çekiyor ama beni sinir ediyor. Neyse arkadaşlar onu boş verelim. Şimdi oynanın olsuna basalım, maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım ilk girdiğimiz maçı kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar
No rest for the wicked.
maçımız başladı. Oo arkadaşlar yanımıza birinin güzel kostümü geldi.
No rest for the wicked.
Bakın kar atıyor. Bir şeyler Milan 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 falan falan. Dur.
Never too old to be a bit bold.
Dur öldürdüm öldürdüm.
Jeez Louise.
Arkadaşlar videoyu tekrardan söyleyeyim, beğenmeyi unutmayın.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Arkadaşlar tekrar video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Drop. Hmm.
Mister P is gonna be so happy. Jeez Louise.
Arkadaşlar, yanımızda biri doğdu. Kimse öldüremezse ne olacak? Hmm. Bakalım ne olacak? Doğduk mu?
I'm coming, I'm coming. So happy.
Happy. Oo.
Hold on to your hats.
Git buradan. Abi.
Jeez Louise.
Gelmeyin, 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 gelmeyin. Emmi, emmi, gözümü. Gelme bak. Mortis.
Oh, gosh darn.
Beri oyna. Oha. Arkadaşlar neyse dört artı dört kupamızı artık cebimize kupada ileride alalım. Arkadaş video bu kadar değil. Devamını getiriyorum şu an. Oynayamaz.
No rest for the wicked.
Noel Baba. Arkadaşlar bakalım. Gidelim. Hmm.
Jeez Louise. Oh, what smart kids today.
I'm a coming, I'm a coming.
Ama arkadaşlar Gale'la kazanamıyorum. Neredesiniz? Şu,
You got a burden or not to blame.
şu toplulukta oynayacağım. Hadi garanti. Bakın. Bin kupa.
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Oynaya bastım.
This is so lame.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle atladık. Benimle kim kapışmaya gelmek ister? Ne? Yapma. Yapma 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 yapma. Arkadaşlar ya.
I could do this if I wanted to.
Ay! Arkadaşlar ödüm koptu. Bakın arkadaşlar, melekler, şeytanlar.
What does this button do?
Videoyu bitirelim mi arkadaşlar bilmiyorum. Bir Frank girelim. Oynaya bastık. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle tarz videolar.
Arkadaşlar, Frank'le maçımızı kaybettik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmamışsınızdır ve sizlere görüşmek üzere diyorum. Bye.